Yumuş Tavşan ve Gökyüzü Macerası. Bir zamanlar rengarenk çiçeklerle dolu güzel bir ormanda Yumuş adında sevimli bir tavşan yaşardı. Yumuş, yumuşacık kürkü ve meraklı bakışlarıyla ormanın en tatlı sakinlerinden biriydi. Ama Yumuş'un içinde büyük bir hayali vardı. Gökyüzünde uçmak. Her sabah uyandığında çimenlere uzanır ve bulutların şekillerine bakarak hayaller kurardı. En iyi arkadaşı Maysa ona hep gülerdi. "Yumuş, bir tavşan nasıl uçar? Hadi gerçekçi ol, gel birlikte havuç toplayalım." Ama Yumuş vazgeçmedi. Bir gün ormanın derinliklerinde parlak bir ışık gördü. Işığa doğru zıplarken birden karşısına sihirli bir peri çıktı. "Merhaba Yumuş," dedi peri. "Beni çağıran hayalini duydum. Uçmayı gerçekten istiyor musun?" Yumuş heyecanla başını salladı. "Evet, çok istiyorum ama bu mümkün mü?" Peri gülümsedi ve elindeki sihirli değnekle bir dokunuş yaptı. Yumuş'un sırtında rengarenk parlak kanatlar belirdi. "Kanatların artık seni taşıyacak. Ama bu bir sihir. Yalnızca cesur ve yardımsever olduğun sürece işe yarar," dedi peri. Yumuş hemen kanatlarını çırpmayı denedi ve bir anda havalandı. Gökyüzüne çıktığında kuşlar onunla selamlaştı. Bulutlar etrafında dans etti. Bir süre uçtuktan sonra uzaktan ince bir ağlama sesi duydu. Hemen sesin geldiği yöne doğru süzüldü ve bir ağacın dalları arasında sıkışmış küçük bir sincap gördü. "Maysa'nın bana hep söylediği gibi hayaller ancak cesur olursak gerçekleşir," diye düşündü Yumuş. Sonra kanatlarını güçlüce çırptı. Sincap'ı nazikçe kurtardı ve yere indirdi. Sincap gözyaşlarını silerek gülümsedi. "Teşekkür ederim Yumuş, sen gerçek bir kahramansın." O gün Yumuş uçmanın sadece eğlenceli olmadığını, başkalarına yardım etmek için bir yol olduğunu da öğrendi. Akşam olunca Maysa'ya koşarak olanları anlattı. "İnanamıyorum gerçekten, uçtun mu?" diye sordu Maysa şaşkınlıkla. Yumuş gülümseyerek başını salladı. "Evet, ama bu sadece hayal kurmaya devam ettiğim ve yardımsever olduğum sürece." O günden sonra Maysa ve Yumuş gökyüzünde daha pek çok maceraya atıldılar. Artık onlar yalnızca en iyi arkadaş değil, aynı zamanda birbirlerinin kahramanıydı. Son.